Borsacı Kardeşler YouTube kanalının değerli izleyenleri ve WhatsApp grubunun değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Yine yoğun bir istek üzerine Rtalb'ı inceleyeceğiz sizlerle beraber. Daha önce bir videosunu yapmıştık. Fakat çok fazla istek gelince bir daha şöyle bir kez bakalım istedim. Anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz verin ve emeğimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmayın sevgili arkadaşlarım. Evet, hazırsanız başlayalım sevgili dostlar. Rtalb'da daha önceden çizdiğimiz destek direnç seviyeleri vardı. Bunları not alın demiştik. Ayrıca şu dipten gelen bir yükselen trend var arkadaşlar. Bu yükselen trend gördüğünüz gibi uzaklaştıkça değme isteği oluşuyor. Tekrar uzaklaştı. Sanki böyle yavaş yavaş bu bölüme değip daha sonra belki hareketini tamamlayabilir. Bu açıdan da düşünebiliriz. Şimdi RTA'da yukarı hedefler olabilmesi için 62.80 direncini kırması lazım. Bir defa burada sağlam bir direnç var. Bu sağlam direnç kırılmadığı takdirde yukarıyı konuşamayız veya bu hisse gidecek diyemeyiz. Kırarsa bile birinci kapanış, ikinci kapanışları da beklemek durumundayız. Yani bugün kırdı, kapanış yaptı, bu hisse uçacak gidecek demeyelim. Bir de arkadaşlar, ben kapanış diyorum ama birçok arkadaş gün içerisinde geçti diyor. Geçmek önemli değil. Bakın burada geçmiş, tamam, bak 62 hatta 65 TL'yi falan görmüş. 64,5 TL'yi falan görmüş. Şurada bir fitil daha bırakmış. Burada bir fitil daha bırakmış. Bunlar olmayacak. Gün sonunda kapanışı yaptığı yer önemli. Bakın tekrar diyorum, gün sonu kapanış önemli. Ben o yüzden kapanışlar diyorum. Yani ben şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? RTA'da burada bir kapanış. Belki burada bir ikinci kapanışı yapar. Veya daha sonra burada bir onay alır. Onaydan sonra bir kapanış daha gelirse güzel bir şekilde artık yukarılar hedef olabilir. Tabi bunları konuşurken de o hissenin de sağlam olması lazım. Şimdi bazen spek tahtalarda konuşuyoruz. Alıyor başına gidiyor. Onlara yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama normal şartlarda sağlam hisselerin birçoğu bu hareketi yapar. Biz de bu şekilde konuşuyoruz RTA için. Destek dirençleri güzel çalıştırıyor. Yani bu tahtanın sahibi kimse. Bakın şu mumdaki, hani ben buraya 62.80'e neden attım? Şu mumda en başta çarptığı nokta burasıydı. Daha sonra ben buraya bir direnç attım, tamam mı? Bu noktada da bir destek oldu. Görüyorsunuz şu kılçık önemli. Burada da bir destek oldu. Daha sonra gitti. Yine bu dirence takıldı. Geri geldi. Tekrar dirence takıldı. Deniyor ama başaramıyor. Deniyor ama başaramıyor. Bu da tehlikeli aslında. Bir hisse yukarı gidemiyorsa artık zayıf sinyaller üretir. Çoklu tepeler oluşur ve yavaş yavaş aşağı doğru kırılım gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar. Teknik olarak baktık. Biraz da indikatörlere bakalım. Onlar ne diyor? Evet, şurada 21 günlük ortalama var. Gördüğünüz gibi hisseyi tutmuş. Burada hisseyi sağlam bir şekilde tutmuş. Gün içinde buraya gelip tepki bulmuş belki de. Buralarda sağlam olarak çalışmış 21 günlük ortalama. Kırıldığı takdirde burada bir destek var.
Şu desteği belki güncelleyebilirim. Yorum kısmına bu desteği yazabiliriz. Tam olarak çalışmıyor sanki. Burada tuzaklar falan yapılmış. Ben burada yorum kısmına yazarım arkadaşlar. 52 noktasında olan, 50 TL'de olan destek noktasını daha sonra sizlere yazarım. Ayrıca burada bir 50 günlük ortalama var. 48-40'lardan geçiyor. Bu da sağlam destek olarak tutabilecek noktalardan bir tanesi sevgili dostlarım. Şöyle RSI'ye da bakalım arkadaşlar. RSI'da ufaktan aşağı doğru kıvrıldım, kıvrılacağım. O da kararsız görüntüsünü devam ettiriyor. Evet, indikatörlere baktık arkadaşlar. Genel olarak son yorum yapacak olursak bu bölgede 50 direncini, artık bu bölgeyi güncelleyeceğim. Buraya dikkat edin. Şu yükselen trend, bu da önemli. Buraya da dikkat etmemiz halinde 62 TL'ler kırıldığı takdirde, 62.80'ler kırıldığı takdirde de hisse için konuşabiliriz. Ama şu anda yatay görüntüsü, bant hareketleri devam ediyor. O yüzden net bir görüntünün olmadığını sizlere söylemek durumundayım. Benim anlatacaklarım bu kadardı sevgili dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.